Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Woohoo. Bugünkü videomuzda Söylemezsem Çatlarım serisiyle karşınızdayım. Lafı çok uzatmayacağım çünkü görüyorum Gizem abla lafı uzatma yazmışsınız. Okumaz olaydım, lafı uzatmadan videomuza geçiyorum. Bu arada seriye Instagram'dan katılabilirsiniz. Hadi geçelim. Sınıftaki herkesten nefret ediyorum. Ben hocaya bir şey sorunca çok bilmişlik yapıp boş boş konuşmalarından nefret ediyorum. Allah hepinizin belasını versin. <laughs> Çekemiyorsunuz beni, farkındayım. Yalakalıksa yalakayım, size ne? Sanki ben konuşunca size giren çıkan bir şey oluyor ama sinirliyim, kusura bakma, öptüm. <laughs> Ya size ne oluyor? Bu kız, kızcağız yalakaysa, yalakalıkla bu sınıfa atlayacaksa size ne oluyor? Bırakın yaptığı yalakalığı yap, yalakalığı, yalakalığı yapsın. Bırakın, boş verin. Allah Allah, siz de var ya az değilsiniz ha. Bu herhalde bütün sınıfın çok yalakasın, çok iğrenç, çok iyi falan dediği kızlardan bir tanesi. Demek ki öyle bir takipçim varmış benim, canım benim. Demek ki onların içinden de böyle bir canavar çıkıyor, ona göre aman. Bakın çok cazgır çıktılar, aman dikkat yani. Eski sevgilimin en yakın arkadaşına yazsaydım beni üzmezdi sanırım. <laughs> Yapma. Yapma. Gülsüm yapma. Dokunma. Gülsüm dokunma. Bayağı cringe bir şey. Bunu yapma sakın. Sakın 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 ha. Tamam mı? Eski manitamın peşinden yaklaşık üç hafta koştum. O süreçte çok hakaret, küfür işittim. En sonunda vazgeçtim. üç gün sonra bir haber, korona olmuş ve yeni sevgilisi aldatmış. Ahım mı tuttu acaba? Acaba bu ah değil. Bu ahın falan değil. Olamaz. Ah kadar böyle basit bir şey, bu kadar belasını. Sen buna yedi ceddesine kadar beddua okumuşsun. Başka bir şey olamaz. Yok ahım tuttu, yok vahım değil. Bu ah değil. Çocuğun başına gelmeyen kalmamış. Senin adını da aldım. Sana asla bu dünyada bir yanlış, bir kötülük yapma. <laughs> Sana yanlış yapmam. Yapamam. Sen, senin ahın tutmuyor senin. Sen yedi ceddisine bedduan tutuyor sen ha. Olmaz. Uzak dur, tamam mı? Bizden uzak dur. Sevgilimi en yakınımla bastım. Akşam ailesiyle yemeğe gideceğiz. Bomba partide Asya Kraliçem yolundayız. Oo. Sadakatsiz is loading. Aşkım ailesine söylemen çok mu doğru bilmiyorum ama en azından ona söyleyip kendini kurtarabilirsin. Yani ben böyle böyle bir şey gördüm, istemiyorum artık. Yani boş verin arkadaşlar. Herkes kendine yakışanı yapar. Ama yine de sen bilirsin. <laughs> Tehlikeli sular. Umarım ben bu planı bozmamışımdır şu anda. Eski flörtümü takibe aldım tekrar. Evet, alkışlıyoruz seni. Ee, <laughs> seni yürekten alkışlıyorum. Ee, üzülmek için bir adım atmışsın. Ee, ne yapmışsın bilmiyorum ama bence çok kötü bir şey yapmışsın. Ee, dön. O yoldan dön. Olmaz. Eski flörtten de olmaz. Kuzenim nişanlı, eski sevgilisiyle takipleşiyor. Nişanlısının bundan haberi yok. Seni çok seviyorum Gözoş. Ay, En nefret ettiğim şey, gerçekten en nefret ettiğim şeylerden bir tanesidir bu benim. Ben senin yerinde olsam giderim kuzenimi son kez uyarırım. Bak derim kardeş, benim içim el vermiyor. Çünkü ben de olabilirdim onun yerinde. O yüzden ya sen sil ya da ben söyleyeceğim derdim. Ben senin yerinde olsam söylerdim. O ne ya öyle nişanlısın artık. Neye bağlanıyorsun eski sevgilinle? Ne var aranda? Hayır. Ah! Yürü git. Sevmem öyle şeyler. Sevgilimden ayrıldıktan sonra bir çocukla konuşmaya başladım ve o çocukla ilişkiye girdim. Eski sevgilim tekrar yazdı. Barıştık ama bu ikisi arkadaşmış. Sevgilim yakın arkadaşıyla ilişkiye girdiğimi bilmiyor. O çocuk da arkadaşıyla sevgili olduğumu bilmiyor. Ay midem. Midem, biz bir kalkak o zaman. İnşallah öğrenir bu videodan sonra. Eğer böyle bir şeyden şüphelenen varsa inşallah öğrenir. Yani domuz. Sen tam bir domuzsun. Kız olabilirsin ama bu domuz olmayacağın anlamına gelmiyor, biliyorsun ki domuzun bir cinsiyeti yok bizde. Domuzsun. İnşallah foyan da en kısa zamanda ortaya çıkar ve kurtulurlar senden inşallah. Dua ettim şu anda, hadi amin. Herkes bir amin yazsın, tamam mı? O ne ya öyle? Sizde ne mide var eski sevgili? Hemen başkası. Hemen bir otur acını çek be. Aa. Bir otur acını çek. Bir de barışma ihti- ihtimalim varmış yani. Allah Allah. Yavrum beyni nereden alıyorsunuz? Yok mu? Yemişsiniz peynir ekmekle. E, dolar olunca on üç tabi yersiniz beyninizi peynir ekmekle. Aa, bence bir erkeği etkilemenin yolu onu değersiz hissettirmek, umursamamak. Bence adam olmayanı böyle etkileyebilirsiniz. Ama gerçek adamlar ve gerçek erkekler asla böyle bir şeyden etkilenmez. O yüzden eğer adam olmayan bir insanı hayatınızda istiyorsanız bu taktiği uygulayabilirsiniz. Ama o adam olmayandan size zaten bir fayda olmayacak, siz bilirsiniz. Gizem abla, en yakın arkadaşının sevgilisi kız çıktı. Ben kıza enişte diyordum. Bir de arkadaşım onun için ağlıyordu erkek sanıp. Annesiyle konuşturup tanıştırmıştı. Sesi çok inceydi. Biz yine de erkek sanıyorduk çünkü erkek gibiydi. Ama sonra öğrendik adı Neslihan'mış ve kızmış. Ay yazık, kız da yeni öğrenmiş. Aa, ben öyle anladım şu an. Bence o kız da yeni öğrenmiş. Ay. <laughs> Düşünsene. Aylarını veriyorsun böyle. Aylarını, yıllarını. Hadi yıl olmasa aylarını veriyorsun. Seviyorsun, ailene anlatıyorsun. Çok değer veriyorsun. Onun için ağlıyorsun falan. Sonra bir öğreniyorsun ki aslında kızmış. Psikolog. Psikoloğa falan giderdim. Yüksek ihtimal ben psikolog, psikoloji falan kalmazdı çünkü bende. Yüksek ihtimalle kalmazdı. Kafayı yemiş olurdum. Hala e, inanmazdım kız olduğuna. Hayır ne olur cinsiyet değiştir Neslihan falan derdim herhalde.
<laughs> Çok sevince ben yani. Ay yok. Allah göstermesin. on yedi yaşındayım ve kırk iki yaşında bir adama aşığım ama adam çok genç duruyor demiş. Ay sugar daddy'ler, sugar mommy'ler bitmedi. Canım ülkemde bir bu popüler olmamıştı, bu da oldu. Şimdi sugar daddy'ler çıktı başımıza. Allah bak bütün yeni nesil böyle özendi. Bunun dalgasını geçmeyin. Bunun şakasını yapmayın. Vallahi insanlar ciddiye alıyor, görüyorsunuz ki. Hayır. Sen on yedi kır baban yaşında. Hayır. Abim bile değil, baban yaşında. Kızım kendinize gelin ya. Yavrum kendinize gelin. Hayır. Daha bir gündür tanıyıp çok tatlısın dedi diye saatlerdir okulda olmasına rağmen <laughs> mesajını bekliyorum. Ay bu çok üzücü ama çok sinir bozucu. Bak bu ne gösteriyor biliyor musunuz? Bu aslında çocuklarımızın ilgiye ihtiyacı olduğunu ve ailelerin yeteri kadar ilgi ve sevgi vermediğini gösteriyor. Şimdi bir insan kaç yaşında olursa olsun hiç fark etmez. Eğer sevgiye ve ilgiye muhtaçsa, açsa ve doyurulmamışsa bu aile tarafından bu sevgi ve ilgi, en ufak bir yerde duyduğu sevgi ve ilgiyi gözünde çok değerli kılıyor ve o sanki aa beni seviyor. Tamam bu beni seviyor. Aşkım sen zaten sevilmeyecek bir insan değilsin ki. Sen zaten çok tatlısın. Anladın mı? Sana olan bir şey söylemiş aslında. Yani bunu dediği için bütün hayatındaki tapuları onun üstüne yapmana gerek yok. Böyle bir dünya yok. O yüzden buradan sadece ailelere sesleniyorum. Çocuklarınızı sevin, sayın. Eğer verin ki el alemin çocukları beş kuruş etmeyecek insanlardan duyduğu yalan yalan cümlelere inanıp kendilerini ona bağlayıp hayatlarını hiç etmesinler. Buradan sadece bu ailelere bunu söylemek istiyorum. Berkayların hepsi çok şerefsizdir, <laughs> söylemezsem çatlarım. Ay çok ayıp, çok ayıp. Evet ya çok söyleniyor. Bana da her zaman diyor ki Berkay diye bir sevgilim vardı böyleydi. Berkay diye bir sevgilim vardı şöyleydi. Bence de Berkaylardan <laughs> uzak durun o zaman. Yani baksana kız doğru söylüyor. Uzak durun. Başka hangi isimlerden uzak dursunlar? Siz aşağı yazın onları. Merak ettim ben. Ona göre uzak dursunlar. Cem Yılmaz'ı komik bulmuyorum. Şimdi Cem Yılmaz'ı komik bulan var, bulmayan var. Gerçekten de. Ama bana şey geliyor. Ha tamam tabii ki komik esprileri böyle mizahı güzel bir insan. Zekice espriler yapabiliyor. Yani ben böyle küfürsüz espri yapan işte insanları güldürenleri daha takdir ediyorum açıkçası. Ama şöyle sanki adamı izlemeye gidenler bir tık adamı ağzını açsa ha falan diye gülüyorlar. Ya durun daha adam A yaptı. Anladın mı? Dur. Adam daha bir şey söylemedi. Hani adamın cümlesi bitmeden gülmeye başlıyorlar falan. Ben diyorum ki hani yani bittikten sonra ben de güldüğüm zamanlar oluyor. Güldüğüm şeyler oluyor. Gülmediğim şeyleri de oluyor. Ama Hani bittikten sonra gülüyorum. Ben hani komik. Halkımız onu komik olarak kabul ettiği için ha, tamam ne söylerse güleceğiz kafasında herhalde. O yüzden yani bulmaya da bilirsin. Bu senin takdirin, bu senin kendi düşüncen. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim açıkçası. Bu tarz videoların gelmesini isterseniz, yani bu serinin devamı gelsin isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi de unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.